Kahpe deve. Tamam da Can Polat, her kahpeliğin bir sebebi vardır. Bu adam durduk yere niye Seyfo'yu vurdursun ya?
Bunu Tuncay'dan öğrenmek lazım.
O şimdi kendi canının derdine düşmüştür. Hayatta öğrenemeyiz. Ama bir ziyaretine gitmek lazım.
Sakın ilk giden biz olmayalım.
Olursak da üstümüze kalır. Ne güzel.
Kuştan korkan darı ekmez.
Ha?
Nasılsa yapmasak da yaptı derler.
Derler, derler. <laughs> Sen derler fıkrasını biliyor musun lan Memati?
Kayıkçı hikayesi mi abi?
Lan sen de mi bindin oğlum yoksa sandala?
Kırıcı oluyorsun abi.
Yok canım, asıl kayıkçı Memati.
Vay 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 vay. Sandalcı, <clears throat> kayıkçı.